Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bedwars ama her yatak kırdığımda pek daha çok gelişiyor oynayacağız. Hemen 1x1 ile başlıyoruz. Kılıcımız kare. <laughs> Demirler güzel lan aslında. Kılıç falan. O kadar kötü değil. Alalım şuradan. Blok. Blok tam kırmızı, oha. Hemen 12 olduğumuzda ilk videoda dediğimiz gibi yan base'e Ateşko. Oo, oğlum ben karıştırıyorum. Nerede? Hı. Beti bir kaplayalım. Bakalım adam geliyor mu? Gelmiyor. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar bu arada videonun başında söyleyeyim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede yani bildirimleri açarak videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hadi o zaman devam edelim arkadaşlar. Çok konuşmayayım. Hemen şunu. Gel buraya kanka. Gel. Gel buraya. İyice. Gap yiyelim. Oğlum gap çok değişik bir şey ya. Demir altı falan. Demirle altını yenmeye çalışırsam yani şaşırmam. Yenme. Bu arada şeyi yatak kırdık. Hemen yeni şeye geçelim. Ayarlar. Kaynak paketleri ve 1x1'den 4'e geçiyoruz. Aynen. Ve oyun kalitesi bu arada daha fazla gelişti ya. Daha fazla belli oluyor. Neyse. Ortadaki imleç biraz garip ya. Şey yaparken sıkıntı çıkartacak gibi. Neyse bakalım kırabilecek miyim? Allah'ım umarım kırarım da bu da geçer. Hadi. Bakalım. Umarım bilgisayarımızda bir şey olmaz. Hızlı hızlı. Gel bakayım aga. Ne? Ne oldu? <laughs> Neden bana onu gösterdin? Ben şimdi senin peşinden koşturacağım. Ateş topunu bana atarsan var ya. Hadi. Öl kanka. Öl öl hadi. Git hemen. Hadi gel buraya. Gel buraya. Tek vuruşluk. Tek vuruşluk can. Easy. Ya <laughs> ban yemedim. Arkadaşlar bir ara yani duyurulara ban yedim diye bir şey attım da ban yediğimi VPN açık unutmuşum. Arkada çünkü Roblox oynuyordum. <laughs> Çaktırmayın. Yani gizli bilgi. Bakalım. Umarım güzelcik. Hoppa.
Ya daha yatak kıramadık ya. Bir tane yatak kırabildik. Çok sıkıntı. Bakalım. Daha 4x4'teyiz. 8'e daha geçeceğiz. Umarım geçebiliriz yani. Ve geliyor mor. Geliyor geliyor. Havalı geliyor. Yor yor. Güzelliği dillere destan. Bakın kim geliyor. Yor yor. Ayıpsın kankam. <laughs> Geldim yani. Ben gidiyorsam yani sen de gelmek zorundasın arkamdan. Çünkü birimiz hepimiz yani birimiz hepimiz hepimiz birimiz için kankam. Eyvah. Hadi yeşile kırayım. Bu pek de hemen yok olsun. Yani yok olsun dediğim gelişsin direkt. Hadi yatağı kırarım. Yatağı kırdım, hemencecik ayarlar, kaynak paketleri 4x4'ten 8x8'e geçelim hemen. Oh be. Bunun havası güzelmiş ya. Ve ama şu anlık favorim nasıl diyeyim? Nasıl açıklayabilirim bilmiyorum size. Ama nasıl diyeyim ya, konuşmayı unuttum. Şu anlık favorim arkadaşlar. 1x1 nedense bilmiyorum. Ya 8x8'deyiz bakalım. Böyle galiba oyunu kazanacağız. Çünkü mor arkadaşımız nedense yok ortalıklarda. Neredesin kanka? Pekin havası bu arada falan güzelmiş ya harbi. Şakasız. Adamlar güzel yapmış, ellerine sağlık yani. Bakalım. Arkadaş yok. Nerelerde acaba? Hemen onu çok merak ettim şu an. Şu anda. Alarm bakalım burada ne vardı? Saniye körlük ve yavaşlık basalım hemen. Baba baba. Yan base'e geçmiş. Bize oradan kıracağını zannediyor. Bakalım. Umarım kankam kıramazsa. Gel bakayım. Hayır ya. Eh eh aa. Eyvah yetişemedim. Tuzak tetiklendi. Körlük ne? Gelmem ki. Gelmem ki.
Gel kanka. Bam. Easy. Yeni bir el daha girelim. Tüm pekleri göstermek istiyorum sizlere. Evet, oyun başladı. Bakalım. En son 4x ya da 8x'de olmamız lazım. Bakalım. Ve tanıyan arkadaşlarımız varmış. Umarım yan takımımızda kim varmış? Hemen ona bakayım. Turkuaz Goblin varmış. Kankam videodayız ya. Ya yazamıyorum ki ama. Olmuyor. Gel buraya. Deli ya. İntihar atlayışı yaptı ya bir de. Umarım bana target atmazlar. Tanıyan arkadaşlarımız var çünkü. Disguise'a da geçmemişiz. Hemen daha yüksek bir peke geçelim. Ama ilk adamı elemek istiyorum. Ya da o beni eleyecek. Gel buraya. Ah be, eleyemedik. Hoppa, ayarlar, kaynak paketleri 8x'ten 16x'e geçiyoruz. Hoppa, geçtik. Aa, canavarın pekine çok benziyor ya. Yünleri hoşmuş. Neredesin kanka? Ortaya gitme ya. Yapma kankam. Gel beni kır, şey yap. Neyse. Ben buradan hemen yeşile gideceğim. Ve düzeldi. Bakalım. Acaba neler gelecek şeye, craftrise'de. O kadar bakım aldılar. Büyük ihtimalle güzel şeyler, beklentilerim var. Bakalım. Turuncu takım varmış. Yeşil takım varmış. Mavi takım varmış. Kankam ben o bedi alabilir miyim? Ben bunu bedi alayım. Thank you. Gel buraya. Ayıpsın kankam. Ben burada bir arkadaşım var. Abi vurma. Olmaz kanka. Olmaz. Olmaz. Vay. Helal. Biz de o sırada bir tane yatak kırmanın şerefine diğer peke geçelim. Umarım arkadaşımız kırmaz yani. Nerede 32 pekimiz? Burada. Ve yapmadı. Ayıp etti.
Peki değiştirirken ölmek ne ya? Neyse, diğer oyuna geçelim. Ve diğer ele geçtik. Bu arada burada camlar falan güzelmiş. Hava kusursuz. Piksel piksel yok. Kalpler tam böyle sevdiğim renk, böyle mavi mavi. Maviş maviş. Güzel yemek yeri falan da. Sandıklar, tahta falan. Tahta bu arada daha güzel duruyor ya 32x'e göre. Bakalım. Kılıç nasıldı? Vay be. Kılıç güzelmiş be. Ben yanlışlıkla şey aldım. 8 olsun, direkt çıkayım. Kankam be, nasıl düştün neyse. Ve benim bloğum bitti. Bakayım. İş arkadaşlar o sırada gele dursun. Ben de ona doğru birazdan yol çekeyim. Vay, yükselmiş adam. Gel bakalım kankam. 32x pekle. Öl bakalım. Eyvallah. BDA çıkmış. Eyvallah kankam. Peki hemen değiştireceğiz. Ama ilk önce şu arkadaşı elemek istiyorum. Tamam, peki değiştirelim. Ayarlar, kaynak paketleri 32x'ten 64'e geçiyoruz. Arkadaşlar 64x pekimiz yokmuş. O yüzden 128'e geçireceğiz hemen. 64 pekimiz nedense buglu. Yani normalde çalışıyordu. Videodan önce test etmiştim. Ama olmadı. Sağlık olsun. Oo, elmas set kırmızıymış buranın. O zaman devam. 128x PT'e geçtik PT. <laughs> PK'ye geçtik arkadaşlar. Size 64x peki göstermek isterdim ama kısmet olmadı. Bakalım. Havalar güzel bu arada. Çoğu hava birbirleriyle aynı. Bakalım. Kırmızı yok. Maviye direkt rushlayayım. 128'den 280 ya 100, ne diyorum ya ben. Neyse. Neyse, direkt maviye kıralım. Diğer pekimize geçelim ki daha güzel duruyor da. Ben neden hasar yedim? Garip. BD açık. İyi lan. Güzel güzel. Ben quit yapamıyorum. Gel kanka. Biraz lagım var sanki. Öldün. Eleyim. Hemen öyle geçeyim. Yoksa bu arkadaş beni keser. Tamamdır. Gap yiyelim. Diğer pekimize geçelim. Ayarlar, kaynak paketleri 128'e atalım. 256'ya geçelim. Oo, hava bu arada mükemmel. Şu an favorim kaç? Bu.
Oo. Arkadaşlar şu an benim favorim bu pek. Gap vesaire de güzel. Kılıçları küçük, güzel, sağ tarafa doğru taşınmış. Güzel aslında ya pek. Şimdi griyi hemen kıralım. Peklerde çok uzun kalamıyoruz. Bu ne? Aa, şapka gibi olmuş şey. Nasıl diyeyim? Şey şapka gibi olmasaymış. Kask. Daha güzel olabilirmiş. Sağlık olsun. Bakalım. Evet, gidiyoruz. Ve bunlar Allah katına kadar çıkmış maşallah kankam. O kadar neden çıktınız? Ve kıralım diyecektim. Adam burada. Gel buraya. Gel buraya. Helal. Helal. GG kankam. Seni de eledik. Gel buraya. Gel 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 gel. Oo. 3 kalbim kaldı. Neyse. Tekrardan peki değiştirelim. Ve gittikçe yükseliyor. Umarım çökmez. 250 512'ye geçtik. Allah'ım çok hızlı oldu <laughs> benim için. Ve geçtik. Oo, mor mor pek. Güzel ya. Harbi güzel. Ben hepsine güzel güzel diyorum da. Aa. Hocam bu oklar olmasaymış bu arada oynardım ben bu pekle. Abi. Yani ok çoğu blokta var. Sağlık olsun ya. Ya normal speed bridge yapardım da adam alev topu yollayacak. Tamam. Neyse ya, sağlık olsun. Ha, benim zaten şeyim vardı oğlum. Ben neden en başta almaya çalışıyorum. Ama arkadaş bu arada ok alarak şey yapmış ya. Ayıp etmiş. Ve mor buraya kadar gelmiş oğlum, yuh. Hocam ne yaptım be? Benim bedi kıracaktın da bedi kıramadın mı kankam? Hadi ben böyle böyle geçeyim kankam. Oy oy. <laughs> Kankam ben seni avlayabileceğim mi? Eyvah. Bakalım ne yapıyor arkadaş. Tamam, sen oradan geç. Ben de buradan geçeyim. Allah'ım düşmem umarım. Ve kırdım galiba. Kırdım. Aynen öyle. Güzel kırdık. Güzel güzel güzel. Bakalım elersek bir de mükemmel olacak. Ve galiba o bize gidecek ve gitmiş, kırmış. Sıkıntı. Neyse.
Elmas set olmalıydı. Umarım tokatlayabiliriz. Kırılmazlık vesaire yokmuş. Bakalım. Abi bu da şapka gibi ya şey. Yani garip durmuş kask. Kask yani daha böyle sade durabilirmiş. Ya da genelde öyle kullandığım için ben öyle seviyorum. Bakalım. Neredeymiş? Zümrütler şey güzel. Aa, elmasmış oğlum bu. Gel oğlum. Ya oğlum yapma be. Easy kanka. Ya of neyse. Sağlık olsun kankam. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz, yani beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bye bye.